Torque Tales'la bugünkü test konuğumuz bir sıfır Polo. iki bin on sekiz modeli olan bu otomobilde bir sıfır benzinli motor ve D S G şanzıman bize eşlik ediyor. Polo çok değişti. Artık neredeyse Golf segmentinde bir otomobil. Polo gerçekten ön yüzü ve tasarımı çok daha güzel bir hale geldi. Xenon farlarımız, gü-, gündüz aydınlatmalarımız mevcut. Aşağıda sis farlarımız var. Bu otomobil daha önce R-Line'a çevrilmiş. Normalde otomobil Highline. Bununla birlikte görmüş olduğunuz on yedi inçlik jantlar bize eşlik ediyor. on yedi inçlik jantlar otomobile gerçekten çok yakışmış. Ben çok beğendim. Kırmızı rengiyle de gerçekten çok hoş görünüyor. Yıllarca Polo'yla dalga geçtim. Bakalım bu otomobil bugün beni yanıltabilecek mi? Şeker çocuk arabası, şeker çocuk arabası diye yakın arkadaşlarım da bilir. Hep dalga geçerim. Bakalım bugün ne olacak onu göreceğiz. Burada yine böyle yarasa kanadı aynalarımız var. Bunlar piyano bilek. Otomobilin tamamında bu piyano bilek detaylar bizi karşılıyor. Yukarıda cam tavan bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi bu cam tavan arkaya doğru tamamen açılabilir. Ve burada rüzgarı engellemek için burada bir parça bulunuyor. Sunrooflu otomobillerde mevcuttur ama genelde daha küçük olurlar. Kabrio otomobillerde de iki kafalığın arasında bu parçadan görebilirsiniz. Bu otomobilde de mevcut. Yine yarasa, yarasa kanadı aynalarımız ve piyano bilek detaylar bize eşlik ediyor. Otomobile yandan baktığımızda ilk dikkat çeken arkalarda kampana kullanılması oldu. Polo'nun bir önceki versiyonlarında bunlar diskti. Fakat niye bu otomobilde kampanaya döndüler? Açıkçası pek bir fikrim yok. Ha, kampana fren kötü müdür? Eskisi kadar kötü değiller. Kampana fren teknolojisi de de- değişti ve gelişti. Kötü değiller kesinlikle ama disk kadar da iyi değiller. Polo'nun arkasına geçtiğimizde bizi çok güzel stoplar ve arka tasarım karşılıyor. Polo kesinlikle arka tasarımını sevdiğim bir otomobil. Volkswagen'in bu bagaj açma tuşunu buraya koyması, logonun altına gizlemesi burada çok güzel, çok sade bir tasarıma sebep oluyor. Arkada sileceklerimiz mevcut. Farlarımız karartmalı. R-Line logomuz da bizimle birlikte. Arka tarafa baktığımızda park sensörlerini görüyoruz. Orada çekir, çeki demiri için yuva var. Herhangi bir egzoz görmemiz mümkün değil. Zaten otomobil bir sıfır. Bununla birlikte bagajımızı açalım. Otomatik kalkan bir bagaj yok. Yalnız burada anahtardan açabiliyorsunuz bagajı. Şöyle açtığımızda Bizi üç yüz on litrelik bir bagaj karşılıyor. Ben bu otomobille Bolu'dan Çanakkale'ye gittim. Otomobilde üç kişiydik. Bagaj yeterli değil. Kesinlikle. Bagajın yeterli olmamasıyla birlikte arka taraf, arka tarafa da eşya koymak zorunda kalıyorsunuz. üç yüz on litrelik bir bagajda bu bagaj çift bölmeli. Şöyle hemen açalım. Aşağıda neler var? Stepne var. İşte bijon anahtarları, ekipmanlar burada duruyor. Çeki demiri de aynı şekilde yine burada. Stepne galiba tam boy. Bakalım. on beş. Stepnemiz tam boy değil. Ama onun haricinde burası gayet güzel. Ben herhangi bir yalıtım göremedim. Burada ufak parçalar var. Bunlar belki birazcık yalıtım sağlıyordur ama burada direkt otomobilin sacını görebiliyorsunuz. Bu parça da bakalım şöyle, yani bu parça <laughs> e, çok enteresan bir şekilde elinizde kalıyor arkadaşlar. Koyacak bir yer yok çünkü, yani bunu bir yere sabitleyemiyorsunuz. Buraya, ha şurada, burada böyle küçük kulakçıklar var. Buraya geçirmeniz lazım. Ama ilk gördüğümde hani oraya geçirmek çok da aklıma gelmiyor insanın. Enteresan bir tasarım olmuş. E, ha şöyle yerinden oynatarak oraya geçirmemiz gerekiyor. Yoksa oraya geçiremiyorsunuz. Birazcık uğraştırıyor. Arka koltuklar yatıyor. Bunları da yine bu arka pandizotu, pandizotu da yine çıkartabiliyorsunuz. <clears throat> Burada bagajın üst tarafında, oradan görünüyor mu çok emin değilim ama kırmızı bir malzeme var. Burayı açıyorsunuz. Burada reflektör duruyor. Kazalarda çok önemli bir şey. Kesinlikle diğer otomobilleri uyarmanız için gerekli. Şöyle kapatalım. Polo'da yine sevdiğim olaylardan biri bu kordon çizgisinin, e, ütü izi de <laughs> denir. Bu izin gerçekten çok şık olması, çok güzel ve keskin bir şekilde öne kadar ilerliyor. Buradan başlayarak. Aynı tasarım farda da aynı şekilde devam ediyor. Polo'nun arkasına oturduğumuzda şaşırtıcı bir ön diz mesafesi var. Baş mesafesi de yine ideal. Benim boyum bir seksen üç, ön koltuk bana göre ayarlı. Bu ayarda baktığımızda neredeyse beş parmaklık bir diz mesafesi var. Ön tarafta dik oturmayı ya da bu koltuğu yatırarak kullanmayı sevenler için arka taraf maalesef çok dar. Bununla birlikte burada arka iç buralar tamamen plastik. Hiçbir kaplama yok. Buraya çok rahat iki tane su sığar.
sıfır beşlik sulardan iki tane çok rahat sığar. Ön koltuğun arkalarında burada iç gözler, cepler mevcut. Bununla birlikte arkada herhangi bir iklimlendirme bulunmuyor. Bu otomobil M Q V platformu üzerine kurulu olduğu için burada yine bir şaft tüneli görüyorsunuz. Bakalım sığabileceğim. Yani buraya anca bir e, çocuk falan oturabilir. Sağ koltuk biraz daha rahat oturmak için ayarlanmış durumda. Gördüğünüz gibi şu an burada diz mesafem yok. Nerede, yani sıfır koltuğa yaslanıyorum şu anda. Burası gerçekten dar ve oturması zor. Otomobil dört kişilik diyebiliriz. Arkada Isofix bağlantıları mevcut. Burada herhangi bir kapak yok. Şöyle bakıyorum, elimle kontrol ediyorum. Koltuk döşemeleri gerçekten çok güzel. Sanki böyle Recaro'nun falan e, yarış koltuğu gibi bir tasarımı var. Çift renkli, dikişli, işte ortadan bir şerit geçiyor. Koltukları gerçekten hoşuma gitti. Yalnız dediğim gibi arkasına sığmak zor olabilir. Niye şaft tüneli var? Çünkü bu platformun üzerine dört çeker otomobiller de kuruluyor. O, o sebepten dolayı yine burada şaft tünelimiz mevcut. Burada L E D aydınlatma, iç aydınlatmalarımız mevcut. L E D olması gayet hoş. Bunları sonradan L E D'e çevirmekle uğraşmanıza gerek yok. Kapı kollarında da bu krom böyle güzel şık bir parça var. Hani o kapıdaki kordondan bahsettim ya. Otomobilin yan, yan tarafındaki kordondan. Aynı kordon burada da devam ediyor. Polo'nun ön tarafındayız. Burada direksiyon yükseklik ayarı mevcut fakat derinlik ayarı yok. Derinlik ayarı olsaymış da çok güzel olurmuş. Arkadaki diz mesafesini oluşturan şey maalesef bu direksiyonun derinlik ayarının olmayışı. Çünkü ben burada ideal pozisyonuma eriştiğimde dizlerim fazla kırık kalıyor. Bu kadar kırık olmaması lazım. Birazcık daha direksiyonun bana gelebiliyor olması lazım. Sol tarafta aydınlatma kontrolcümüz var. Genelde otomatikte tutuyoruz. Burada sislerimiz mevcut. İlk çekişte ön, ikinci çekişte arka sisler yanar. Sis olmadığı durumlarda da kullanmanın hiçbir anlamı yok. Direksiyona gelelim. Burada bu parlamış derisi, derisi parlak bir direksiyon bizi karşılıyor. Direksiyonu çok hoş bu arada. Sol tarafta ses kontrolcülerimiz, sağ tarafta ise burayı kontrol edebildiğimiz tuşlar mevcut. Bununla birlikte burada sesli yanıt sistemi vesaire de var. Burada küçük böyle çok şık bir R-Line logosu da bizi karşılıyor. Ortadaki ekranda gayet güzel görünüyor. Çok böyle piksel piksel değil. Çok hoş bir ekranı var. Yine burada sağ tarafta da güzel içerikler mevcut. Hadi gelin sürüşe geçelim. Hadi birazcık da şu Polo ile gezelim. Şimdi içeride bahsetmem gerekirse ilk önce burada D S G şanzıman bizi karşılıyor.
Start stop. Burada park sensörlerini de açıp kapatabiliyoruz. Bununla birlikte manuel modu var. Çektim düşürdü. Çektim bir daha düşürdü. Bakalım kesiciye giriyor mu? Kendisi vites attı. Bana bırakmadı. Bu arada burası trafiğe kapalı bir yol. Nereye kadar gidiyor o konuda da hiçbir fikrim yok bu arada. Buradan galiba E beşe bağlanıyor. Sonuna kadar gidip drive'a geri aldım. Bu arada gayet güzel hissettiriyor. Yani bu otomobil sanki hiç böyle bir sıfır değilmiş gibi. Turbo ve D S G bu konuda kesinlikle otomobili çok ileri taşıyor. Buradan geri döneceğim. Bu ekranda gördüğünüz gibi park ederken size yardımcı oluyor. Sağınızı solunuzu gösteriyor. Şurada hemen bir sıfır yüz deneyelim. Hazır boş yol bulmuşken bunları denemek lazım. Durdum. Start stop çalıştı. Gördüğünüz gibi arabayı stop etti. Tekrar çalıştırıyorum otomobili. Start stop devre dışı. Drive'da bir daha geri çektim. Sport'a aldım otomobili. Şu an frendeyim. üç, iki, bir, tam gaz. Ve yüz. Gördüğünüz gibi on saniyede otomobil sıfırdan yüze çıkabiliyor. Burası yeni yapıldığı için tabii bu yol, e, kesinlikle otomobilin tutuşu da gayet güzel. Yüksek hızlarda viraj aldırıyor. Aslında videonun başında dediğim hani bu otomobil kendi kardeşine Golf'e rakip demiştim ya. Gerçekten de öyle. Kendi kardeşine Golf'e rakip.
Direksiyon üzerinden bahsedelim. Buradaki tuşlardan kadranı ayarlayabiliyorsunuz. Ortalama hız, işte dijital kadran da var burada. Yine kırk dokuz elli dijital olarak da hızınızı gösteriyor. Uyarma hızı diye var diye bir şey var. Mesela E D S. E D S'ye geldiğinizde işte E D S'nin olduğu bir yolda ilerliyorsanız uyarma hızını hız limitine göre ayarlayıp gidebilirsiniz. Ya da otobandaysanız yüz otuza yüz kırka ayarlayıp rahat rahat gidebilirsiniz. Yağ sıcaklığını gösteriyor. Bu çok güzel bir şey. Yağ sıcaklığı seksen bir derece. Çok iyi. Çok güzel durumda şu anda. Burası ne? Burası kuş tüyüymüş ya. Cam sandım. Şu anda anlık tüketimdeyiz. Drive moduna geri aldım otomobili. Şu an hemen size söyleyeceğim. altıncı viteste altmışla gidiyorum. Şu an ne kadar yakıyor? dört buçuk beş litre arası bir tüketimi söz konusu. Ortalama tüketimde yüz kilometrede on bir nokta dört litre başlangıçtan itibaren. Şimdi bu on bir nokta on bir litrede az önceki sıfır yüzümüz var. Benim çekim bölgesine gel-, gelmem var. Ee, bu tip detayları da unutmayalım bu veriyi söylerken. Şu an depo full. Full depo beş yüz elli kilometre yol gidebiliyor. Bu otomobil bir sıfır benzinli. Benzinli bir otomobille tam depoda beş yüz elli kilometre gayet güzel. Bu arada otomobil hafif de, yaklaşık bin iki yüz seksen kilo falan civarı bir, bin iki yüz kilo civarı bir otomobil. O sebeple bir sıfır motorda otomobili gayet güzel yürütüyor. Ee, bakalım sürüş süresini gösteriyor. Başlangıçtan itibaren sürüş mesafesini gösteriyor. Yine ortalama hıza geri döndük. Burada orta ekrana gelirsek medyaya tıkladım. Cihaz bağlı değil dedi. Radyoya geldim. Bu arada bunlar dokunmatik, yani basmatik ya da böyle tuş değil. Bunlar tamamen dokunmatik. Açma, kapatma ve, e, ses kontrolü de yine buradan manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Onu dokunmatik yapmamaları hoş olmuş. E, radyodan ses açalım mı? Ne kadar Duyduğunuz gibi radyoda da gayet güzel çekiyor. Antendeki o arkadaki o büyük antenin de bunda tabii ki payı var. Burada telefona bağlanabiliyorsunuz. Otomatik bağlantı kurulamadı diyor. Ben otomobili sırf test için ödünç aldığımdan e, burayı ayarlamadım. Mute tuşunu buraya da koymuşlar. Direksiyonda da mute tuşu mevcut. İsterseniz buradan, isterseniz buradan müziği tamamen kapatabiliyorsunuz. Sesi buradan da ayarlamanız mümkün. Buradan da ses açıp kapatabiliyorsunuz yine. Şu mute'i kapattım. Radyoya aldım. Buradan yine aynı şekilde radyoyu kontrol edebiliyorsunuz. Sağ tarafta sesli yanıt sistemi var. Sesli kullanım sistemi desteklenmiyor diyor ama büyük ihtimalle bu otomobilde bu pakette yok. Ne oluyor lan? Buradan direksiyonun sağ tarafından yine bu orta ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Mesela araç durumu, hiç kayıt yok dedi. Sürüş bilgileri, az önceki ekran, ses. Şimdi sese geldiğimizde yine burada e, radyo ile ilgili ayarlarınızı buradan da görebiliyorsunuz. İlla buraya bakmanıza gerek yok. Değiştirelim. Telefon. Yine araç durumuna geldik. Burada ortalama bir, iki, üç, dört, beş, beş tane menü var. Ayrıcalıklı menü var. Radyo, e, medya. Medya dediğimizde cihaz bağlı değil diyor. Telefonla bağlamadım otomobile. Burada direkt telefon bağlantısı mevcut. Setup diyelim. Ne gibi ayarlar bize sunuyor? Bluetooth ayarları var. Konfigürasyon, sistem bilgileri vesaire vesaire. Ekran ayarlarına da yine buradan ulaşabiliyorsunuz. Sound dediğimizde buradan küçük bir equalizer gibi bir durum söz konusu. Balance fader, baslar, tizler buradan ayar yapabiliyorsunuz. Dokunmatik ekran sesini de buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Burada car diye bir tuşumuz var. Bakalım bize ne gösteriyor? Evet, şu an karşımızda Golf var. Bu da bir enteresan olmuş. Araç Polo ama burada bizi Golf karşıladı. Yine hiç kayıt yok diyor. Start stop, start stop kapalı. Burada onu da gösteriyor. Mesela ayarlar dediğimde beni nereye yönlendirdi? E S C sistemi etkin, lastik, ışık, sürüş, sürüş asistanları, park ve manevra gibi şeyler yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Etkinde kalsın. Kurcalamayalım.
Daha sonra buradan tekrar menüye dönebiliyorsunuz. Dört tuşu böyle birazcık uzak kalmış. Ben böyle buralarda falan olmasını isterdim dörtlünün. Hani şöyle kullandık, bir şey olduğu anda burası biraz fazla uzak bence. Burası gayet güzel olurdu. Aşağı inersek burada klima menfezlerimiz mevcut. Bunların ayarları mevcut. Burada böyle küçük gri detaylar, kapı kollarındaki gibi gri detaylar bizi yine karşılıyor. Oradan da aşağı inecek olursak çift taraflı bir klimamız mevcut. Şöyle düşürelim biraz. Zaten içerisi sıcak oldu. Soldan dereceyi, sağdan e, fan ayarı yapabiliyorsunuz. Bu arada klimamız çift taraflı. Çift taraflı olması da yine bir avantaj. Birazcık gazlayalım. Bu da geçsin. Yine sporta çektim otomobile. Şimdi videoda olduğum için öndekini çok da sıkıştırmak istemiyorum. Az önce çünkü bizi solladı. Sollayan adamı arkasından darlamaya gerek yok. Ne zamanki otomobili sporta çekersiniz ve gazlamaya başlarsınız. Az önce sıfır yüz yaparken de aynı şey dedi. Ekonomi önerisi veriyor size ve diyor ki e, vites kolunu drive moduna çekin. Ama ben gazlamak istiyorum ve bu drive kol, e, vites kolunu drive'a çekmeyeceğim. Hatta manuel aldım. Bir de vites düşürdüm. Tekrar drive'a geri aldım. Sporttayız. Şimdi klimada <laughs> şöyle bir durum var. Buradan basıp açıyorsunuz klimayı. Ee, sağ sol ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Bağımsız bir kliması mevcut. Fan derecesi burada artı eksi olarak belirtilmiş. Yalnız herhangi bir off tuşu yok. Fanı ilk seviyeye çekip tekrar bastığınızda klima kapanıyor. Otomobil drive alalım da birazcık rahatlasın. Aşağı inecek olursak burada bir yine göz var. Burası bayağı da derin bu arada. Burası kaydırmaz altında bir e, parça var, malzeme var.
Bu gayet hoş olmuş. Burada bir kaplama mevcut. Burası telefon, cüzdan birçok şeyi alır. Çoğu şeyi buraya koyabilirsiniz. Ceplerinizi buraya boşaltabilirsiniz. Aşağı geliyorum hemen. Aşağıda auto hold'un açma kapaması ve park destek sisteminin aç kapat tuşu var. Park sensörlerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ee, yine D S G'nin vites topuzu bizi karşılıyor. Onun da aşağısına indiğimde, gerisine geldiğimde mekanik bir el freni var ama mekanik el frenini durduğum yerde göstereceğim. Çok enteresan bir el freni. Böyle çok küçük bir aralığı var. O falan diye böyle bir değişik bir şey var. Kavraması var bu otomobilde en azından. Diğerlerini bilmiyorum. Onun hemen yanında bir çakmaklığımız mevcut ve burada iki adet bardaklık var. Kolçağı şöyle biraz geri aldım. Bardaklıklara sıfır beşlik şişeler belki girer. Mesela burada bir sakız kutusu var. sıfır beşlikler rahat girer ama biraz altıgenimsi bir şekli mevcut buranın. İçinde de yine bir kaplama mevcut. En azından ses yapmasını engelleyebilir. Burada kolçağımız var. Kolçak ileri kadar geliyor. İleri geri yapabiliyorsunuz. Yukarı da kalkıyor. İçi de gayet güzel. Sınıfına göre güzel. Otomobil bana şöyle bir şey hissettirdi. Birazcık fazla sert. Hani bu otomobil gerçekten R-Line olsa bunu anlarım. Ama bu Highline. Bu kadar sert olmasına gerek var mı? Bilemedim. Bence gerek yok. Biraz fazla sert, daha konforlu olabilirdi. Ben daha konforlu olmasını beklerdim. Şuradan ileriden hemen bir U dönüşü yapalım. Dönüş çapını da hemen burada görmüş oluruz. Tam sol yaptım. Evet, gördüğünüz gibi döndü. Direksiyonun dönüş çapı çok hoş. Çok az. Yani böyle neredeyse bir, bir buçuk tur dönüyor. Bir buçuk turda tama yaklaşıyor. Otomobili tekrar sporta aldım. Bir de burada sıfır yüz yapalım. Orası yeni bir asfalttı. Hatta şuradan menüye girdim. Araç dedim. Ayarlar.
E S C'yi de kapattım. Çekiş kontrolü kapalıyken ne yapacağını çok merak ediyorum. Orası kısa bir mesafeydi. Asfaltı yeni olmasına rağmen o, o yol hala kapalı olduğu için orada bunu denemek istemedim. Ayağımı frende üç, iki, bir, tam gaz. Evet, çok güzel kalktı. D S G çift kavrama olmasına rağmen şeyleri hala hissettiriyor. yüz oldu bu arada. Gerçekten otomobil çok güzel gidiyor. Biraz frenledim. Yani yol da kötü tabii ama yine de bu kadar sallanıyor olması hoş değil. Yine eko, ekonomi önemi, önerisini yaptı ve benzinin fiyatını hatırlattı. Drive'a aldım. Çekiş kontrol hala devre dışı. Buna rağmen patinaj çekmedi. Şuradan A S R'yi etkin hale getirdim. Burada mesela lastiklerle ilgili bilgi alabiliyoruz. Çıktım buradan. Burayla artık oyalanmayacağım. Ön koltuklardan bahsedeyim. Arkada bahsettiğim gibi hani dedim ya böyle Recaro'nun e, yarış koltuklarına benziyor. Desenleri çok güzel diye. Ön koltuklarda da aynı desenler mevcut. Ayrıca yan destekleri de gayet güzel. Hani bir sıfır bir otomobille yan destek kullanacak kadar nasıl gazlanır? O da ayrı bir konu. Sunroofumuz var. Sunroof arkaya kadar açılıyor. Burada yukarıdaki güneşliklerde yine aydınlatma mevcut. Yalnız aydınlatmayı yukarı koymuşlar. Burada ufak bir matematik çalışmış Volkswagen mühendisleri. Niye korna basıyorsun kanka? Otomobilin iç tarafında yine burada bir torpidomuz var. Torpido gayet geniş. Yalnız burada bir kaplama mevcut değil. İç gözlerdeki gibi. Buralarda çünkü kaydırmaz bir kaplama var. Ama arkalarda şeyde e, torpido gözünde bu mevcut değil. Dört cam otomatik olarak aşağı yukarı hareket edebiliyor. Bu da yine güzel bir detay. Buradan sol taraftan yine camları kilitleyebiliyorsunuz.
Polo'dan da bu kadardı. Polo gayet hoş bir otomobil. Ben sevdim. bir sıfır olmasına rağmen D S G şanzımanla çok güzel iş yapabiliyor. Polo bir sıfır haliyle alınır mı? Yani D S G'si yedi ileri, manuelde beş ileri. yedi ileri bu şanzımanla gayet güzel yürüyor. Zaten, e, bir Polo'ya sahip olacaksam da eğer gerçekten R vesaire değilse bunu D S G'li alabilirim. Şuradan hemen sollamaya çıktık mesela. Çok güzel, yeterli oluyor. Polo bu haliyle bizimleydi. Şeker çocuk arabası mıymış? Çok da değilmiş. Ben beğendim. Gideri var. Kırmızı rengi ayrıca hoş. Ben Polo'yu sevdim. Siz sevdiniz mi? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bu testlik de bu kadardı. Bir başka testte, bir başka günde görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi sürüşler.